Bence çok güzel bir proje. Şimdi böyle bir imkan bizim ayağımıza geldiği için çok şaşırdık ve çok mutlu olduk. Çok heyecanlandık. Ya kuluçka makinesi ya sonuçta teknolojik bir araç. Yani her yerde bulunmuyor. Kolejlerde bile bu imkanlar olamayabiliyor. Ve bizim mahallemize bu okula geldi bir proje. Ve çok heyecanlandık. Ee, ve çocuklarımız çok mutlu oldu. Çok şaşırdılar. Cansız bir maddenin içinde, yumurtanın içerisinde bir civcivin nasıl oluştuğunu görmek onları çok mutlu edecek. Stetoskopla onu takip edecekler. Kalp atışlarını dinleyecekler. Ve sorumluluk alacaklar. Her gün birisi nöbetçi olacak. Sıcaklıklarını ölçecek, su, sularını takip edecekler. Onlar için hayatı, hayatı boyunca unutmayacağı bir etkinlik olacak. Küçükken okuldayken biz bir fidan dikmiştik.
Evet.
İşte o fidanın on, e, her gün bakımını yapardık. Suyunu verirdik ve onun yapraklarını açtı mı, açmadı mı falan. Sonra okul bitti. beş sene geçti. Biz okula giderdik. O fidanım orada duruyor mu diye bakmaya giderdik.
Oo.
kırk yaşına geldim. Hala okula giderim. O fidanım acaba nasıl oldu, büyüdü mü diye hala gidiyorum. Ben bu proje geldiğinde o, o benim o fidanım aklıma geldi. Çocukların inanın hayatı boyunca seksen yaşına da gelse bu etkinliği kesinlikle unutmayacaklar.
Bir tavuk gördüğünde veya bir civciv gördüğünde değil mi?
Biz kesinlikle sınıfımıza kuluçka makinesi geldi. İçine otuz tane yumurta koyduk. Biz bunları her gün takip ettik. Hatta ben çevirdim o yumurtaları. Sıcaklığını ben takip ettim. Ve civcivlerin kalp atışını dinledim diyecek çocuk. Her stetoskopta hastasının kalbini dinlerken belki de o civciv aklına gelecek. Hayatına dokunuyoruz. Yani çocukların burada hayatına dokunmak diyoruz. Yani biz burada sürekli matematik falan, hayat bilgisi işliyoruz ama e, bu değil sadece ders.
Evet.
E, asıl hakiki dersler bunlar oluyor. Yani ne, nedir? Civciv nasıl çıkıyor? Yani cansız bir maddenin içerisinden canlı bir şey nasıl çıkıyor? Bu nasıl oluşuyor?
Nasıl? Neden?
Nasıl oluşuyor? Veya o civciv orada nasıl besliyor? Merak oluşuyor bir kere. Onu araştırıyor. Ve bunu araştırırken başka şeylere ulaşıyor. Derken orada farklı şeyler öğreniyor. E, iz kalıyor çocukta. Değil mi? Hayatına dokunuyoruz. E, çok heyecanlılar. Çocuklar çok mutlu oldular. E, ve kurulumunu bile onlar yapacak değil mi? Kuluçka makinesinin yani kurulumunu bile onlar yapacaklar.
Tabii tabii kendileri kuracak.
Sonra hep beraber artık bir çiftlikten mi olur, köylü birisinden mi olur, taze yumurta bulacağız.
Evet.
Koyacağız. E, sırayla takip edeceğiz. Şimdi hedefimiz yüzde yüz. Yani biz ne gerekiyorsa yapıyoruz inşallah. Şimdi çocukların kafasında şöyle bir soru işareti olabilir.
Olacak.
Öğretmenim biz yirmi bir gün boyunca bunun e, böyle her şeyini takip edeceğiz. Suyunu, nemini, sıcaklığını. Ya bunu tavuk nasıl başarıyor? yirmi bir gün boyunca kuluçkanın üzerinde yatıyor. Tavuk bunu nereden biliyor da nasıl ayarlıyor diye bir soru oluşacak. Çok güzel bir soru olur bence. Ya çocukların tamamen bu projenin içinde olması bir kere bu projeyi farklı kılıyor.
Her şeyle çocuklar içinde. Yani ya stetoskop takacak, ya doktor önlüğü takacak, sonra ondan sonra yeminin suyunu, ya civciv çıktıktan sonra bile yeminin suyunu biz burada kümes yapacağız. Onları bir, birlikte büyüteceğiz yani onları. Ya çocukların böyle birebir içinde olması bu, bu projeyi farklı kılıyor. Her şey hazır geldi ve çocuklar kurulumunu yapacak. E, ve projenin sonuna kadar çocuklar bu işe dahil olacak. Ve bundan sonra sürekli bizim okulun olması da çok güzel bir şey. Yani çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir düşünce. Sizin gibi böyle farklı projeler geldiği zaman e, daha fazla kazanım elde ediyoruz. Daha böyle kalıcı izler bırakabiliyoruz çocuklara. Bu da daha kaliteli bir eğitime vesile oluyor yani. Çocuklar sevdiği dersi, eğer bir dersi sevmişse o derse karşı çok ilgi gösterirler. Bir de şimdi ne kadar çok şöyle duyu organ ne kadar çok kullanırsa bir derste. Mesela sadece kulağını kullanırsa uyur. beş on dakika sonra çocuk uyur. Gözünü, kulağını, ondan sonra burnunu, kokusunu, ondan sonra el kolunu kullandığı zaman ders içine daha fazla katılıyor ve daha kolay öğreniyor ve, ve bu öğrenme daha kalıcı oluyor. Ya bu doğuştan gelen becerilerden bir tanesi özgüven meselesi. Ya çocuğun yetiştirme tarzı, evdeki yetiştirme tarzı. Ee, çocuk kendisini rahat hissettiği ortamda ve sorumluluk aldığı ortamlarda daha fazla özgüveni gelişiyor. Bu projenin zaten en büyük katılımı da bu olacak zaten. Yani ben bu sınıfta bir şeyler, e, bir sorumluluğum var, benim bir görevim var ve o görevi yerine getiriyorum. Aslında hata da yapabilir çocuk. Hata da yapabilir. Ama bir sorumluluk alıyor, o, o hatayla yüzleşiyor. Hata yapmasa bile bir şeyin başarmanın ne yapıyor? Hazını taşıyor. Ee, bu şekilde özgüveni gelişiyor. Sorumlulukla alakalı. Yani sorumluluk ve özgüven bence birbiriyle ilişkili. Ne kadar çok sorumluluk aldı, özgüveni o kadar gelişiyor. Yani seksen yaşına gelse de burada yaptığı o görevi kesinlikle unutmayacak. Yani oradaki yumurtaya dokunup çevirmesini hayatı boyunca unutmayacak. Çünkü dokunuyor yani. Yani biz burada çocuklar ve diğer canlılarla aslında birbirleriyle ilişkilerini sürekli tutmaya çalışıyoruz. Birlikte olmayı, onlara dokunmayı, onları yetiştirmeyi, onlara yardım etmeyi öğretiyoruz. Bizim doğayla iç içe olmamız lazım. Yani doğayla bağımızı koparmamamız lazım. Ne olmak istersin, neye ilgi duyuyorsunuz? Çok konuşuyoruz. Ya doktor olmak isteyen çok, öğretmen olmak isteyen var, polis olmak isteyen var. Birinci sınıfta çocuklara ne olmak istersiniz diye sorduğumuzda yüzde doksanı ben matematik öğretmeni olacağım, Türkçe öğretmeni olacağım, sınıf öğretmeni olacağım. Sürekli öğretmen, öğretmen, öğretmen. Niye? Sürekli öğretmeni görüyor karşısında.
Rol model.
E, rol model olarak öğretmen olacağım diyor. İşte farklı meslekleri görmediği için e, zihninde böyle pencere açılmamış. Bu projenin böyle bir katkısı olacak, bir mesleği tanıyacaklar aslında. Doktorluğu tanıyacaklar. Eğer işlerinde böyle bir yani kabiliyeti varsa çocuğun, aa evet benim aradığım meslek buymuş diyecek yani ve buna yönelecek. Böyle birebir dokunduğu zaman çocuğa E, kendi içinde de böyle bir kabiliyeti varsa o ortaya çıkacak yani. Çok da uzak olmadığını görüyorlar. Makine mühendisi geldi sınıfımıza mesela. Değil mi? Ve böyle projeyle geldi. Siz de böyle bir makine mühendisi olup siz de farklı şekilde insanlara faydalı olabilirsiniz. Mesela bunların hepsi model mesela. Ya çocuklar aslında alıyor bunları. Biz farkında olmasak da o kadar çok şey alıyorlar ki. Ee, böyle sünger gibi çekiyorlar aslında. Yani bizden daha fazla şey görüyorlar ve hissediyorlar aslında. Ee, biz yeter ki onlara güzel bir model olabilelim. Yani mesele bu.